Merhaba sevgili ve saygıdeğer arkadaşlarım, hocalarım. Umarım iyisinizdir. Yine başka bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu gynecomastia ya da jinekomasti ismiyle biz Türkiye'de biliyoruz. Ne bunlara sebep olur ee, ve nedir, e, nasıl bununla baş edebiliriz, onun hakkında konuşacağım. Çünkü bilinmeyen tarafları var maalesef e, piyasada. Onun hakkında konuşacağız ama ona başlamadan önce çok iki tane önemli konu var, ona değinmek istiyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, eğer size geç geri dönüyorsam e, WhatsApp'ta ya da Instagram'da çok özür dilerim, kusuruma bakmayın. Çünkü gelen soruların sayısı aşırı derecede yüksek ve bazen e, hatta Instagram'ımda şey olmuyor, e, bazılarını silip yerlerini görmek gerekiyor. O yüzden çok kusura bakmayın ve öncelik tabii ki kendi öğrencilerimi, e, onlara zaman ayırıyorum ilk öncelikle. Programlamalarını falan yapıyorum. Kür olsun, supplement olsun, antrenman olsun. E, o yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Elimden geldiği kadarıyla e, geri dönmeye çalışıyorum size, cevaplıyor, cevaplamaya çalışıyorum sorularınızı. Ama eğer bazen e, bir şey oluyorsa orada lütfen kusuruma bakmayın. E, birincisi bu, ikincisi çok önemli bir konu. Lütfen ve lütfen yanlış anlamayın. Ama başka bir hocadan aldığınız desteği lütfen benimle danışmayın. E, çünkü bu e, bence iyi bir şey değil. Eminim. Çünkü ben hiç kimsenin işine karışmak istemiyorum. E, eminim o hocanın aklında da bir şey vardır sizinle ilgili. Bir programlanması vardır. E, ileriye dönük ya da değildir, yoktur, bilmiyorum. E, o yüzden e, çünkü eğer biri bana böyle bir şey yaparsa ben de sevmem. Eminim o hoca da sevmez bu e, işi. Başka bir des, başka birinden bir desteği aldıysanız e, lütfen onu başkasıyla ya da başka bir hocayla paylaşmayın. E, ve doğru olup olmadığını sormayın. Ben normalde genel bir şey söylüyorum size. YouTube kanalımıza olsun, Instagram'ımıza olsun. E, elimden geldiği kadarıyla işin tam detayını ve e, bütün çerçevesini anlatıyorum size. Artık atı, akıl ve mantık sizindir. Siz kendiniz kötü ve iyi ve e, yanlışı ayırt edebiliyorsunuz orada. Ee, oradan kendiniz artık iyi mi değil mi kendiniz karar verirsiniz. Ben bütün detaylarıyla sizi tanıtmak istiyorum her şeyi ve elimden gel- geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Ee, tabii ki kademe kademe ilerleyeceğiz, ilerleteceğiz bu işi. Bu iki tane konuya lütfen e, dikkat edelim. E, çok teşekkür ederim eğer böyle bir şey olursa. Şimdi hemen gelelim videomuzun konusu gynecomastia. E, biliyorsunuz bir gynecomastia nedir? Bir yağ kütlesidir. Bir yağ kütlesinin sertleşmesi meme uçlarında, göğüs uçlarında.
Ee, ve genelde bayanlarda bu olur. Meme, ilerideki zamanlarda meme kanserine yol açabiliyor. Bu erkeklerde de gözükebilir. Yani sadece kür kullanan erkeklerde değil de e, kür kullanmayan erkeklerde, yağ oranlarının çok fazla olduğu e, kişilerde de bu olan bir şey. Ya da hormonal dengelerini bozulan, e, depresyon hapları kullanan kişilerde de olan bir şey bu. Başka bir haplarda da kullanan ve hormonal dengeyi bozan kişilerde de bunu görebilirsin. Yani illaki kü-, steroid kürü ya da peptide kürü girip sonra sonra e, jinekomasti e, olması e, bir şey değil. Yani herkeste görülebilen bir şey bu. Gelelim bunun sebeplerine. Normalde çok yanlış bir şey var. E, sadece herkes bunu estrojene bağlıyor. Yani kürden sonra işte Arimidex kullan, Proviron kullan, e, estrojeni düşürelim, jinekomasti olma. Bu tamamen yanlış bir şey. Çünkü kadınsal hormonların hepsi bu jinekomastiye yol açabilir. Estrojen ve onun altındaki işte estriol, estradiol, bunların hepsi jinekomasti yapabilir. Progesteron yapabilir ve prolaktin de yapabilir. Bu sizin kürünüze bağlı olan bir şey. Mesela siz bir peptide küründesiniz. Peptidlerin çoğu prolaktin seviyesini yükseltiyor vücutta. Siz estrojen seviyesini düşürüyorsunuz ama jinekomastiniz hala orada. Neden? Çünkü zaten sebep olan progest-, estrojen değil. Progest-, prolaktin ona sebep oluyor. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kür kullanıyorsunuz? Hangi kadınsal hormonu yükseltiyorsunuz ve ona göre önlem almanız gerekiyor. Ben şimdi bunların her birini bir ikişer ilaç söyleyeceğim size. Ee, ve çok ilginç bir şey var bunların içinde, onu da söyleyeceğim size. Şimdi estrojenimizi hepimiz biliyoruz. En en kolay yolu estrojeni düşürmenin sebep şeyi e, e, letrozol ya da letrasan ismiyle siz e, görürsünüz eczanelerde. E, Bir tane yarım hapı bile sizin estrojen seviyenizi aşırı derecede düşürebilir. E, Letrasan hakkında şöyle bir şey var. Dikkat edin buna. Çok aşırı derecede kullanmayın. Çünkü estrojeni sıfırlamak da hiçbir zaman ne kür içinde ne kür dışında bizim için iyi değil. Estrojen hem kas yapımını, e, kas kalitesini yüksek tutur, tutar. E, vücut bağışıklık sistemi kesinlikle kesinlikle estrojenle çok e, yakın bir bağı var. Eğer estrojen, estrojeni düşürürseniz e, immunity sistem ya da bağışıklık sistemini de düşürmüş olursunuz. Üçüncüsü ki bizim için çok önemli bu. E, reseptörlerin özellikle e, androjenik reseptörlerin geri dönmesinde estrojen çok önemli bir rol oynar. Onun için hiçbir zaman estrojeni de sıfıra düşürmeyin. O zaman de, e, bir kür kullandınız ve biliyorsunuz estrojen seviyeniz yüksek. O yüzden diyorum her kürden sonra tahlil yapın ve nelerin yüksek olduğunu ve ona göre P C T yapmayı e, düşünün. Çünkü artık bu bir genelge olmuş. Yani siz bir tane aspirin de atıyorsunuz, bir hocanın yanına gidiyorsunuz. Diyor ki Arimidex kullan, jinekomasti olma. Bu yanlış bir şey. Buna dikkat edin.
E, o, o, o zaman e, estrojen için en iyi ilaç letrozol. Tabii ki e, antagonistler de var, işte Arimidex, e, Nolvadex, e, Clomifen, bunlar da hepsi sermler. Estrojen seviyesini düşürmeye e, sebep olurlar vücutta ama en iyisi letrozol, çünkü sadece e, yani e, biliyorsunuz klomifen ve Nolvadex e, sadece işlemleri estrojen düşürmek değil, başka işlemleri de var. Ama sadece estrojeni düşürmek istiyorsanız letrozol ya da letrasan bunların en iyisinden biri. Ee, gelelim e, prolaktine. Söylediğim gibi bütün e, peptidler, yani yüzde doksan dokuzu prolaktin seviyesini yükseltiyor. Prolaktin de size jinekomastiya ya da gynekomastiya sebep olabilir. Prolaktini düşürmek için kabergolin diye bir ilaç var. Bunların hepsini videonun altında yazacağım. Siz oradan okuyabilirsiniz. Prolaktin seviyesini düşürmek için kabergolin hapı kullanabilirsiniz. E, kabergolin de prolaktin seviyesini düşürüyor. Gelelim progesterona. Biliyorsunuz e, on dokuz norlar ya da Nandrolon ailesinden olan steroidler progesteron seviyesini sizin vücudunuza yükseltiyor. Progesteron seviyesini düşürmek için çok ilginç bir yöntem var. Winstrol ya da estanozolol kullanıyoruz biz P C T'lerde. Ee, ama dozuna çok dikkat edin. yirmi ile otuz kırk arasında döner bu tabii ki. Söylediğim gibi tahliller çok önemli burada. Yani yaparsanız P C T, sonra yine bir test yaparsınız. Ona göre düşmüş mü düşmemiş mi ona göre karar verirsiniz. Progesteron da jinekomastiye sebep olabilir. Ee, ve progesteronu düşürmek için estanazol ya da Winstrol kullanın. Ee, bunu da söylemiş olayım jinekomasti hakkında. Yani sadece tek bir e, şey jinekomastiye sebep olmaz. E, detaylı bir e, tahlil yapmanız gerekiyor ve onun sonrasından nasıl bunun önlemini alabilirsiniz karar verirsiniz. Çünkü söylediğim gibi P C T her zaman çok önemlidir. Eskiden duyduğunuz şeyleri artık unutun. E, yeni bilimle işinizi ilerletin. Emin olun çok daha fazla verim alabilirsiniz. Söyleyeceklerim jinekomasti hakkında bu kadar. Eğer bir sorunuz varsa videonun altında yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video kadar hoşça kalın.